Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üç yüz bir Peugeot üç yüz bir araca multimedya tanıtacağız. Infinity Garaj.
Merhabalar. Infinity Garaj. Bugünkü multimedya montajımız Peugeot üç yüz bir iki bin on üç model. Ee, cihazımız bu şekilde. Navigasyonumuz Yandex. İnternetsiz olarak çalışır. Normal müzikler. Bluetooth. Telefonla eşleştirdiğinizde araç kiti olur. Telefonunuzdaki müzikleri dinlersiniz. Çağrıları cevaplayıp arama yapabilirsiniz. Radyo. Bu şekilde normal Internet Explorer, müzikler, videolar. Cihazımız format seçmez. Tüm formatları destekler. Bluetooth, Bluetooth müzik, dosya yöneticisi, Play Store, Play Store'den, e, istediğiniz herhangi bir uygulama indirebilirsiniz. Google haritalar, araç ayarları, YouTube aktif. Bu şekilde. Ekran yansıtma özelliği. Telefonun ekranını yansıtabiliyorsunuz. iPhone, Android Wi-Fi, Android U S B olarak farklı bağlantı seçenekleri var. Geri kamera aktif. Kamera çözünürlüğü oldukça net. Yönler çalışıyor. Araçta C A N bus modülü mevcut. Ee, araçta tam uyumlu çalışıyor. Araç sahibine hayırlı olsun.